Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın fiyatlarına yönelik önemli değerlendirmelerde bulundu. Gram altının 3198 liraya kadar yükselerek yeni bir rekora imza attığını belirten Memiş, yatırımcıları temkinli olmaları konusunda uyardı. Piyasaların büyük bir ters köşe yapabileceği ihtimaline dikkat çeken Memiş, özellikle Temmuz ayını işaret ederek yatırımcıların sabırlı olması gerektiğini söyledi. İslam Memiş, piyasaları ters köşe yapmak için dolar endeksinde 112 seviyesinin son bir kez daha görülebileceğini belirtti. Yatırımcıların ons altın tarafında panik yapmaması gerektiğini vurgulayan Memiş, 2720 dolar seviyesini kritik olarak değerlendirdi. Memiş, ons altında 2720 dolar benim için kırmızı çizgi. Üzerindeki kapanışlar 2760, 2780 dolar seviyesi ama panik yapmayın, ters köşe olursunuz ifadelerini kullandı. İslam Memiş, ons altın ve ons gümüşte düşüş beklediğini de ifade etti. 2720 dolar seviyesinin üzerinde yaşanan kısa süreli yükselişin ardından ana trendin 2600 dolar seviyesinde olduğunu belirtti. Memiş, yatırımcıların bu dalgalanmalara bakarak hareket etmemesi gerektiğini vurguladı. Memiş, ana trend olarak 2600 dolar seviyesini beklemeye devam ediyorum dedi. İslam Memiş, gram altın Türk lirası fiyatının 3165 lira seviyesine kadar yükseldiğini ve ons altınla gram altının yollarının ayrıldığını belirtti. Gram altın tarafında sert düşüşler beklemediğini söyleyen Memiş, elinde gram altını olan yatırımcıların beklemesi gerektiğini vurguladı. Memiş, Temmuz ayına kadar 3500 lira, Temmuz'dan sonra 4000 ve 4500 lira seviyesinin üzerindeki rakamları beklemeye devam ediyoruz şeklinde konuştu. İslam Memiş, yatırımcılara nakit ihtiyaçları yoksa ellerindeki altınları bekletmeye devam etmeleri tavsiyesinde bulundu. Ancak nakit ihtiyacı olanların bu yükselişleri bir fırsat olarak değerlendirebileceğini belirtti. Memiş, dolayısıyla nakide ihtiyacın yoksa kenarda altını bekletmeye devam et ama nakide ihtiyacın varsa o zaman bu yükselişleri bir fırsat olarak değerlendir sat ifadelerini kullandı. Memiş'in bu açıklamaları altın yatırımcıları tarafından dikkatle takip ediliyor. Altında son durum ne? 2025 yılına hızlı bir giriş yapan altın, rekorları ve düşüşleriyle yatırımcısının heyecanlandırmaya devam ediyor. 29 Ocak saat 22.00'da Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, yılın ilk faiz kararını açıklayacak. Piyasalar bu açıklamaya kilitlenmişken saat 22.30'da da Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları yakından takip edilecek. Fed'in Ocak ayında faizi düşürmeyeceği piyasalar tarafından tahmin ediliyor. Ocak ayını pas geçeceği tahmin edilen Fed'in kararı sonrası piyasaların nasıl bir tepki vereceği de yakından takip edilecek. Fed yetkilileri 2025 yılı için 50 baz puanlık bir faiz indirimi görse de piyasaların beklentisi 25 baz puanlık bir faiz indirimin olacağı yönünde. Ayrıca Donald Trump'ın yaptığı açıklamalarda piyasalar tarafından takip ediliyor. Trump'ın gümrük vergisi fiyat artışı, yaptırımlar ve faiz kararına yönelik açıklamaları küresel ekonomide belirsizlik oluştururken bir yandan da piyasaların radarına girmiş durumda. Sarı metalde ise son durum merak ediliyor.
Gram altın serbest piyasada 3152 liradan fiyatlanırken, çeyrek altın 5187 liradan alıcı buluyor. Kapalı çarşıda ise gram altın 3177 liradan etiketlenirken çeyrek altın ise 5184 liradan alıcı buluyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, YouTube kanalı üzerinden altın için tahminlerini paylaştı. Memiş, ons altın tarafında tekrar düşüşlerin gözlemlendiğini belirterek, ons altında bu hafta üzerinde 2680 dolar ve 2780 dolar arasında takip edeceğim. Benim beklediğim seviyeler gelmeden yatırım yapmayı düşünmüyorum sözlerini kullandı. 2025 yılının karışık bir yıl olacağını ifade eden Memiş, panik olan yatırımcının uzun vadeli altın alarak kenara çekilmesini vurgulayarak 2025 yılının buhran dolu geçeceğini iletti. Memiş, gram altın tarafı içinde Temmuz ayından sonra 4000-4500 lira aralığı görülmeye başlanacak. Ons altın tarafındaki gerileme olmadan gram altına yansımayacağını söyleyebilirim sözlerini kullandı. Geçen yılı rekorla kapatan altının bu yılda yeni zirveleri test etmesi bekleniyor. Troy Kıymetli Maden Ticareti'nin Kıymetli Madenler 2025 yılı beklentileri raporuna göre jeopolitik risklerle birlikte merkez bankaların faizi düşürmesinin etkisiyle altının ons bazında 3000 doları aşacağı tahmin ediliyor. Geçen yıl yatırımcısının yüzünü güldüren gümüş fiyatlarının da 2025 yılında faiz indirimleri ve endüstriyel talebin etkisiyle yükselişine devam edeceği ve ons bazında 40 doları aşabileceği belirtiliyor. Raporda geçen yıl olduğu gibi bu yılda başta altın ve gümüş olmak üzere platin ve paladyum gibi kıymetli madenler açısından da boğa piyasasının hakim olacağı belirtilirken raporda pozitif bir yıl beklendiği vurgulandı. Almanya Merkezli Finans Kuruluşu Commerzbank, altın fiyatlarına dair güncel tahminlerini içeren bir rapor yayımladı. Bu rapor, yatırımcılar ve piyasa analistleri için önemli bir referans kaynağı olarak dikkate alınacak gibi görünüyor. Commerzbank, altın fiyatlarının 2025 yılının ilk çeyreğinde belirli bir artış gösterebileceğini öngörüyor. Özellikle yılın ilk 3 aylık döneminde altın fiyatlarının yükselme potansiyeli, bankanın raporunda dikkat çekici bir şekilde vurgulanmış durumda. Yatırımcıların dikkat beklediği bu tahmin, altının ons bazında değerinin artabileceğine yönelik bir işaret olarak kabul ediliyor. Commerzbank, altında gerçekleşecek bu olası artışın genel piyasa dinamiklerinden kaynaklanabileceğine inanıyor. Commerzbank'ın raporunda 2025 yılının ilk çeyrek sonu için olan ons altın fiyat tahmini önemli ölçüde güncellenmiş. Bankanın önceki tahmini 2600 dolar iken bu tahmin 2700 dolara revize edilmiştir. Bu revizyonun piyasalardaki gelişmeler ve makroekonomik faktörlerle bağlantılı olarak yapılmış olması muhtemel. Banka, 2025 yıl sonu için altın fiyatı tahminini ise 2650 dolara ons olarak korudu. Bu durum, yıl sonuna kadar altın fiyatlarının piyasada istikrarlı bir seyir izleyeceğine dair bir sinyal olarak değerlendirilebilir. Commerzbank'ın bu tahminleri altın yatırımcıları için büyük önem taşıyor çünkü fiyat hareketleri yatırım stratejilerini belirlemede kritik bir rol oynayabilir.
Güvenilir liman altın 2023 yılında %83, 2024 yılında ise yatırımcılarına %51 kazanç sağlayarak yüzleri güldürdü. Yeni yılda da başta Amerikan Merkez Bankası Fed başta olmak üzere merkez bankaların faiz indirimine gitmesi, dünya genelindeki jeopolitik sıkıntılar ve savaş ortamı altına yatırım yapanlar tarafından 2025'te altın ne kadar olur sorusu sıklıkla soruluyor. Denizli'de sektöründen öncülerinden olan Safir Kuyumculuk Yönetim Kurulu Başkanı Doğan Tetik, yeni yılda altınla ilgili tahminlerini DRTTV.com'a paylaştı. Tetik, altının yeni yılda da çıkış trendinde olduğunu belirtirken, Denizlililere fiziki altın almaları konusunda tavsiyede bulundu. Altının bugünkü durumunun etüt etmek için geçmiş tarihteki durumuna bakmak gerekiyor diyen Tetik, 2023 yılının Ocak ayında altın 1159 liradan işlem görmeye başladı ve yıl sonunda 1954 lira ile kapattı. Yıl bazında %83'lük bir artış görüldü. 2024 yılında da çıkış trendi devam etti ve Ocak ayında 1954 liradan açılışı yaptı ve yıl sonunda 2962 lirayı görerek %50'nin üzerinde bir kazanç sağladı. Altının artmasını tetikleyen durumlar var. Bunların en başında da Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz indirimine gitmesi geliyor. Diğer merkez bankalarında aynı şekilde faiz indirimine gitmesi altın fiyatının yukarı hareket etmesine neden oluyor. Buna ek olarak ülkeler arası jeopolitik riskler ve savaş ortamı. Böyle bir ortamda da yatırımcılar güvenilir liman olarak altına yöneliyor. Ayrıca dünyadaki ülkelerin merkez bankaları her yıl altın alımını arttırarak devam etmesi de çok büyük bir etken. Çin Merkez Bankası süratle altın alımına devam ediyor. Türkiye'de bu ülkelere örnek gösterilebilir. Ülkelerin altına olan ilgili sonrası altının değeri de aynı paralellikte artıyor. Yeni yılda da altın alımlarının hızlı bir şekilde devam etmesi bekleniyor. Tüm bu unsurları birleştirdiğimizde yıl sonunda altın en az 4250 lira, 4500 lira arasında olacaktır. Beklentimiz yine %45 ila 50 arasında altının değerlenmesi yönünde. Ülkemizde de Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine devam etmesi sonrası mevduat faizlerinde de düşüş gösterecektir. Orada konumlanan yatırımcılar da altına geri dönecektir. Bunu dışında döviz rakamlarının da ekonomi yönetiminin kontrolünde yükseleceğini düşünürsek, dövize yatırım yapılmasını ise tavsiye etmiyoruz ifadelerini kullandı. Yatırımcıların fiziki altını tercih etmesi yönünde de uyarılarda bulunan Tetik, elektronik altının geri dönüşünde alım-satım kurundan işlem yapmak zorundasınız. Burada da %10'a varan makaslar oluyor. Fiziki altında ise böyle bir durum söz konusu değil. Türkiye'deki her kuyumcudan istediğiniz ve beğendiğiniz fiyattan altını satma imkanınız var. Fiziki altın sınırlı üretilir bir ürün olduğu için uzun vadede elektronik altına göre fiyat olarak mutlaka ayrışacaktır. Bu nedenle altına yatırım yapılmalı ancak tercihler fiziki altından yana olmalı diyerek uyarılarda bulundu. Finansal analist İslam Memiş, yeni haftayla ilgili altın, döviz, borsa ve bitcoin piyasalarına yönelik değerlendirmelerde bulundu. Özellikle altın alım satımı ile ilgilenen yatırımcılara önemli uyarılarda bulunan Memiş, piyasalardaki hareketliliğe dair öngörülerini paylaştı.
Altın fiyatlarına ilişkin açıklamalarında ons ve gram altındaki hedef seviyelere dikkat çeken Memiş, yatırımcıların alım yapmadan önce uygun seviyeleri beklemeleri gerektiğini ifade etti. Memiş, orta ve uzun vadede altın fiyatlarında yükseliş bekliyorum. Ancak alım yapmak için henüz doğru seviyelere ulaşmadığını düşünüyorum dedi. Gram altının geçtiğimiz hafta 3187 Türk Lirası seviyesinden kapandığını hatırlatan analist, alım yapmak için gram altının 3100 TL'nin altına düşmesini bekliyorum. Bu seviyelere ulaşmadan altın almayı doğru bulmuyorum ifadelerini kullandı. Memiş, yatırımcılara aceleci davranmamaları konusunda uyarıda bulunarak piyasanın dikkatle takip edilmesi gerektiğini belirtti. Altın fiyatlarındaki dalgalanmaların yanı sıra döviz ve bitcoin piyasalarındaki gelişmelere de değinen İslam Memiş, kısa vadeli yatırımcılar için risklerin arttığını ancak uzun vadede sabırlı olanların kazanç sağlayabileceğini dile getirdi. Yatırımcılara güvenli bir strateji benimsemelerini tavsiye eden Memiş, piyasalardaki fırsatların doğru zamanda değerlendirilmesinin önemine vurgu yaptı.